Selamlar hepinize. Bugün Dünya Şampiyonası'nda seçilmesini öngördüğüm nişancı şampiyonların tier listiyle sizlerle birlikteyiz. Burada yirmi dört tane şampiyonumuz var. Ee, daha önce orman videosunda olduğu gibi tabii bir miktarını kısmak zorunda kaldım ama nişancı genelde şampiyonların sayısı pek kısılan bir yer değil. Zaten diğer rollerden biraz daha az şampiyon olduğu için ve ufak tefek dışarıdan da devşirmeler yaşadıkları için zaten çok daraldığını düşünmüyorum. Ee, ben buraya birkaç tane büyücü opsiyonu da koydum. Oynanacağını tahmin ettiğim. Ee, ama bunların zaten büyük oranda az oynanmasını bekliyorum. Hatta önce onlarla başlayalım. Ee, bir tanesi burada Ahri, diğeri Karthus, e, biri Swain, biri de Ziggs. E, onun dışında diğerleri zaten klasik olarak eskiden beri gördüğümüz e, nişancılar. Hatta Yasuo'yu da onlarla beraber değerlendirelim. Şimdi ben hazır e, Ahri'nin e, son dönemde tek dereceli de denk geldiğim için e, bu düşünceye sahip oldum açıkçası. Alt koridorda oynandığına. Tabii ki orta koridorda oynamak ve hızlı seviye almak her zaman Ahri oyuncuların tercih ettiği noktalardan bir tanesidir. Fakat Ahri'nin son dengele, güçlendirmelerinden sonra diyeyim, dengeleme değil. Ee, biraz biraz koridor aşamasında yanında biri de olduğu zaman e, daha iyi bir koridor aşaması geçirdiğini fark ettim. Artı yanında Ahri'nin bir kitle kontrolü olduğu için elinde. Yani dört kere mi ne gördüm ben toplamda. Ee, ama tabii bana da denk gelmiş olabilir, bilmiyorum. Ama bunların yanında hani bir kitle kontrolü şampiyonu olduğu zaman mesela Leona gibi Ahri çok rahatlıkla kitle kontrolünü devam ettirebiliyor. Belli oranda koridor ittirebiliyor ve koridor ittirirken e, kendi canını da belli bir yukarı seviyede tutabildiği için son gün güçlendirmelerinden sonra ben e, ufak tefek oynanabileceğini düşünüyorum. Ama kesinlikle az seçilir bence Ahri. Tabii yani ne kadar az seçileceğine de bağlı. Gene de onu az seçilir az iş yapara göndereceğim. Çünkü çok az seçilmesini, yani iki üç kere en fazla seçilmesini bekliyorum. Belki de hiç seçilmeyecek. Ama böyle bir şey gördüm. Böyle bir opsiyon olabileceğini düşünüyorum Worlds'te de. Swain. E, bence o da az seçilip az iş yapacak. Swain zaten hani ben aslında bir süredir bekliyorum. Bir süredir görüyorum da solo queue'dan, özellikle nişancı pozisyonunda. Fakat Worlds ortamında bu tarz şampiyonların seçilebilmesi için genelde şöyle durumların olması gerekiyor. Bir takımın diğerine spesifik olarak hazırlık yapmış olması gerekiyor ki bu genelde playoff eşleşmelerinden veya best of five'lardan önce olmuyor. Play'inde mesela böyle bir şey görebiliriz. Ya da bir oyuncu bu, bir takımda bu oyuncu şampiyonlardan birinin çok iyi oynayan bir oyuncu olması gerekiyor. Baktığım kadarıyla özellikle play-in aşamasında bu tarz, yani buradaki şampiyonların genelde e, Yasuo tercih ediliyor bu tepedeki beş şampiyonun içerisinde. Fakat diğer bu büyücüleri daha önce oynamış, en azından bir veya iki defa oynamış oyuncular var. Ve bunların içerisinde bu şampiyonlar iş yapabilen şampiyonlar. Takıma fayda sağlayabilen şampiyonlar. O yüzden Karthus'u da ben az seçilir az iş yapara gönderiyorum. Belki de çok iş yapabilir ya. Karthus ve Ziggs'e az seçilir çok iş yapara göndereceğim.
Hatta Yasuo'yu da yok, Yasuo'yu bence Yasuo bence daha az iş yapar diğerlerinden. E, ama bunların hepsini bir toplu kategori halinde değerlendirmek istedim bu gruptakileri. E, çünkü neden az seçileceklerini düşünüyorum. Çünkü klasik nişancı değiller. Neden Ziggs ve Karthus çok iş yapacağını düşünüyorum. Özellikle orta koridorda Jayce veya Lucian gibi şampiyonları oynayabilen takımlar için büyük nimet. Alt koridorunuzda Ziggs veya Karthus oynuyor olabilmesi. Çünkü hem Lucian hem Jayce koridorda acayip baskı kurmak üzerine oynanan şampiyonlar. Ve koridor ittirmesini aldığınız zaman siz orta koridorda ormancınız da çok rahat, rahat hareket ediyor. Ve siz ormancınızın rahat ettiği durumda alt koridorunuzda bir büyücüyü çok daha rahat barındırıyorsunuz. Çünkü koridor dalgasını daha rahat itiyor klasik nişancılardan bu şampiyonlar. Ben o yüzden bunların seçilebileceğini ve iş yapabileceğini düşünüyorum. Yasuo'ya gelecek olursak genelde takımlar hani Yasuo'yu işte e, yanına bir Gragas koyup ya da o tarzda bir şampiyon koyup ormana Gragas koyup falan kullanmaya çalışıyorlar. Koridor aşamasında belli eşleşmelerde çok ciddi üstünlük sağlayabiliyor Yasuo. E, o yüzden tercih ediyor takımlar genel. Ama çok seçilme ihtimalini çok görmüyorum ben açıkçası. O yüzden onu da az seçilirlere gönderdim. Şimdi gelelim bu yılın e, ortalığı kasıp kavuran şampiyonlarından bir tanesi olan Aphelios'a. iki yüz yıllık tecrübemize dayanarak Aphelios'u değerlendireceğiz. Tabii Aphelios çok büyük bir dengeleme problemi. Çok çıtırdan minik minik bufflanmaya da niyetlendi. O kadar nerflendi ki şampiyon. Fakat şunu söyleyebilirim Aphelios'la alakalı. Aphelios'un metadan düşmesinin tek sebebi sadece Aphelios'un nerflenmesi değil. Hep söyledik zaten. Aphelios'un en büyük dezavantajı menzil. Aphelios'un menziline girmezseniz hiçbir şey yapamıyor Aphelios. O zorlayıp sizin menzilinize giremiyor çünkü. Sizin şampiyonlarınızın Aphelios'a kafa atıyor olması lazım Aphelios'un iş yapabilmesi için. Meta'nın değişmesiyle birlikte Ashe'in, Jhin'in, Caitlyn'in bu kadar üste çıkmasıyla birlikte Senna'nın hatta Aphelios biraz biraz düştü. Fakat bu şampiyonların az önce saydıklarımın hepsi Jhin hariç ki Senna da nerf yedi. Hepsi nerf yiyerek geliyorlar. Ve ben doğru koşullar altında Aphelios'un seçileceğini düşünüyorum. Çok mu seçilir? Bence çok seçilmeyecek ama az seçildiği maçlarda da takır takır iş yapacak ve bence Worlds metası içerisinde bazı şeyler değiştiğinde Aphelios daha da çok seçilmeye başlayacak. Yani mesela olaylar e, M F odaklı, belki Kalista odaklı noktalara gelirse o zaman ben daha çok seçilebileceğini düşünüyorum. Ashe bence banlamalık seviyesinde bir şampiyon. Turnuvada çok çok iyi Ashe oyuncuları var. Çok çok iyi Ashe takımları var aynı zamanda. Sadece oyuncu olarak bakmamak lazım. Takımın da Ashe'in etrafında ne kadar iyi oynadığına bağlı zaten Ashe'in yapabileceği iş durumu. O yüzden uzun süre Avrupa'da hiçbir şey yapamadı. İşte N A'de başlarda hiçbir şey yapamadı. Halbuki tam o sıralarda Asya'yı kasıp kavuruyordu. Takımlar onun etrafında oynamayı bildikleri için. Yani diğer nişancılardan biraz daha farklı, çok kuvvetli bir koridor aşaması var ama ana odağa hasar vermek olmayan bir nişancı. Ama çok büyük bir işlevsellik katıyor Şahin atışı ve ulti ile birlikte. Takımlar da onun etrafında iyi oynuyorlar. Ben o yüzden banlamalık seviyesinin olduğunu düşünüyorum Ashe'in.
Caitlyn son aldığı dengelemelerden sonra bence çok seçilir kategorisinde ama çok da iş yapacak. Ben hani banlanabilecek bir şampiyon bu arada. Banlanmaz demiyorum. Ama ben olsam ban hakkımı Caitlyn'e kullanmam. Ashe'e kullanır, Caitlyn alırım. Çünkü Ashe'in olduğu bir ortamda, hatta belli oranda Senna'nın olduğu bir ortamda Caitlyn, hatta Jhin'in de olduğu bir ortamda Caitlyn evet hala belki o koridor baskısını kuruyor. Fakat Caitlyn'in orta oyunu o kadar zayıf ki rakip takım orta oyunda cevap verebiliyor. Eğer siz erken oyunda acayip bir, büyük bir üstünlük yapamaz, alamazsınız. Ben o yüzden çok seçilecek, çok da iş yapacak ama banlama kategorisinde görmüyorum. Draven bence o az seçilecek şampiyonlardan bir tanesi. Neden az seçilecek? E, çünkü Draven'a karşı iyi olan seçimler var. Ashe mesela Draven'a karşı her zaman iyi bir seçimdir. Yani özellikle hareket hızı kırmak, hareket hızına yönelik oynamak mesela Draven'ı çok yıpratan özelliklerden bir tanesidir. Fakat e, birazdan geldiğimizde başka şampiyonlar var. Mesela Draven'ın da karşısında kuvvetli oldu. Bu listede bazı şampiyonlara karşı Draven gerçekten kuvvetli. Bunlara karşı iş yapar. Fakat Draven hakkında şöyle bir durum var. Neden az seçilere gidiyor? Sadece metanın etkisi olmamasıyla birlikte. Oyuncuların çok tercih ettiği bir şampiyon değil. Yani Draven oynamak için gerçekten çok tepe performanslı oynamanız lazım. Ortalama bir Draven oyuncusu olmaz. Ya çok iyisi vardır ya Draven oynayamıyordur o adam. Çok iyisi olmadığı sürece olmaz. Çok iyisi de az var. E, zaten oyuncular genelde hani bu tarz şampiyonlara belli başlı birkaç tane spesifik oyuncu odaklanıp yöneliyor. Draven'a yönelilmesi gerekiyor bence. Ezreal bence çok seçilecek ama az iş yapacak bu turnuva. Gerçi şöyle de bir durum var. Ezreal ne zaman az iş yaptı ki? Bir de öyle bir durum var. Yani Ezreal dediğimiz şampiyon her zaman bir belli bir miktar katkı sağladı. Ben belli bir miktar katkı sağlamaktan bahsetmiyorum aslında. Spesifik olarak galibiyete büyük oranda katkı sağlamaktan bahsediyorum. Yani çok iş yapar şampiyonları gerçekten o takımın o maçı kazanmasında büyük rol sahibi, büyük pay sahibidir. Öyle olmalıdır benim gözümde en azından. Çok iş yapar dediğim şampiyonlar. Ben Ezreal'ın bu turnuvada o kadar katkı vereceğini düşünmüyorum. Ha bundan emin değilim. Yani çok çok da iş yapabilir oyuncularına bağlı olarak. Ama bence şu anki durumuyla çok seçilip az iş yapacaklardan bir tanesi. Jhin. Bence o da çok seçilip az iş yapacak şampiyonlardan bir tanesi. Jhin'in mesela problemlerinden birini adlandıralım. Jhin aslında koridor aşaması oldukça kuvvetli olmasına rağmen takım savaşı becerileri kısıtlı bir şampiyon. Güzel bir şampiyon, güçlü bir şampiyon. Özellikle Caitlyn'e, Ashe'e karşı falan tercih edebildiğiniz de bir şampiyon. Fakat takım savaşına geldiğiniz zaman düzenli hasar çok şeyden daha önemli oluyor. Düzenli hasar konusunda eksiği var belli oranda Jhin'in. Diğerlerine kıyasla. İkinci nokta, pozisyon almak çok kolay değil Jhin'le. Hiçbir mobilitesi olmadığı için tamamen hareket hızınıza ve oyuncunun becerilerine bakıyorsunuz pozisyon alma konusunda. O yüzden e, çok da kolay değil barındırması e, Jhin'i.
Jinx bence az seçilip az iş yapacak şampiyonlardan bir tanesi. Ben Jinx'i hiç sevmiyorum bu arada. Sevmememin çok spesifik bir e, sebebi var aslında. Şampiyonun koridor ittirebilmesi için takas yapmaması gerekiyor. Şimdi bunları ne söyledim? Jinx'in mana bedelleri, yani Q, sürekli Q atıp koridoru ittirmezseniz eğer koridorda sıkıntı yaşıyorsunuz. Neden? Çünkü rakipler sizi ittiriyorlar ve kule altında minyon almak çok da hiçbir zaman aslında tercih edeceğiniz bir şey değildir. Fakat Jinx için şöyle de bir durum var. Şampiyon geriden oynamayı kabul ediyor ama şampiyon aynı zamanda geç açılıyor. Ve pahalı eşyalarla açılıyor. Mesela şimdi burada e, bir sonraki örneğimiz Kai'Sa. Kai'Sa da mesela geriden oynamayı kabul eder. Ve e, genelde geç açılır. Fakat Kai'Sa'nın eşyaları ucuz. Jinx'in eşyaları da pahalı. Yani ebedi kılıç falan almak zorunda kalıyorsunuz Jinx'e. Eşyalar da pahalı olduğu zaman sizin koridoru ittirmek istersiniz Caitlyn gibi. Koridoru ittirmeye çalıştığınızda da habire roket attığınız zaman mana bitiyor. Mana bittiği zaman ne yapıyorsunuz? Takas yapamıyorsunuz. O yüzden problemli bir durumda ve ben o yüzden az seçilip az alınacağını, az iş yapacağını düşünüyorum. Kai'Sa bence bu turnuvada azın ya azla çok arasında seçilmenin ortası bir noktada kalacak. Ama gene de az seçilere göndereceğim onu. Ama bence bu turnuvada Kai'Sa'lar iş yapacak. Draven'dan daha az iş yapacağını düşünüyorum ama. Jinx'le arasındaki fark ne? Kai'Sa da e, geride kabullenir koridorunu. Hiç önemli değil. Koridor aşaması hatta oldukça zayıftır diğer şampiyonlar. Yani genel olarak toplamda baktığımızda. Fakat Kai'Sa'nın eşyaları o kadar ucuz ki geriden oynamak hiçbir şey, hiçbir zarar vermiyor ona. Çünkü ucuz eşyalarla oynamanın şöyle bir artısı vardır. Karşı takımdaki nişancı pahalı eşyalarla oynuyorsa o önde olsa bile ikiniz de aynı anda iki eşyada olursunuz. Yani bin altında bile neredeyse böyle bir e, denklikte gidebiliyorsunuz. Ki Kai'Sa'nın takım savaşı becerisinin çok kuvvetli olduğunu da hatırlatmak isterim. O yüzden e, burada kalacaktır bence. Kalista bence banlamalık bir şampiyon. Neden banlamalık bir şampiyon? Çünkü Kalista'daki koridor kuvveti ya pek bir şampiyon da yok bu listedekilerden. Ama Kalista'nın koridor kuvveti Caitlyn'inki gibi değil. Minyonları hızlı ittirelim, menzil avantajımızla rakibi dürtelim, kuleye baskı kuralım şeklinde değil. Kalista adam dövmeye giriyor oraya. Rakip koridoru dövmeye giriyor. Bu arada bu turnuvada da aynı zamanda acayip iyi Kalista oyuncuları var. Ve e, çok da kullanılacağını da düşünüyorum ben erken aşamalarda. Fakat Kalista'nın bir eksikliği var. Kalista'nın geç oyunu ciddi anlamda zayıf. Bunu nasıl kapatıyor takımlar? O kadar önde gidiyorlar ki harita görevlerini topluyorlar ki ondan sonra zaten Kalista'yı taşıtmana gerek kalmıyor. O yüzden ama ben banlamalık seviyesinin olduğunu düşünüyorum. Kog'Maw bence az seçilir, az iş yapar. Hatta bir iki tane falan seç. Çok, yani çok çok az seçilmesini bekliyorum ben Kog'Maw'ın. Çünkü şu anda yani Kog'Maw hayatta tutulmaya ihtiyaç duyan bir şampiyon. Bu şampiyonu korumanız lazım. Hani Jhin'den bahsettik ya, pozisyon almak için hareket hızınıza falan bağlı kalıyorsunuz diye. Kog'Maw'da hareket hızı bile yok.
Kog'Maw tamamen birilerinin ona geleceğini önceden hissetmeli ve takımı tarafından korunmalı. Korunursa iş yapar ama korumak çok zor. Bir, çünkü oyunda çok fazla arkaya ulaşabilen dash mekaniği vesaire var ve hasar çok yüksek şu anda bu şampiyonların birçoğunun elinde. O yüzden onu hayatta tutmak çok zor. Artı koridor aşaması da en iyi ihtimalle vasat. Çok kötü değil bu arada. Çok çok aşırı zayıf bir koridor aşaması yok. En ama en iyi ihtimalle vasat bir koridor aşaması var. Ee, ben o yüzden pek iş yapabileceğini düşünmüyorum bu turnuvada Kog'Maw'ın. Lucian bence az seçilecek alt koridorda. Belli oranda esnetmek için kullanacaklar. Ama Lucian Yuumi koridoru mesela çok kuvvetli bir koridor. Ve e, bunu birkaç maçta göreceğiz ve iş yaptığını da göreceğiz. Bence o yüzden az seçilecek. E, ciddi anlamda az seçilecek. Ama iş yapacağını düşünüyorum ben onun. Miss Fortune e, bu yıl içerisinde sürekli bu ufak tefek dengelemeler, nerfler sürekli aralarda alıp bir girip bir çıkan haldeydi Miss Fortune. Fakat Miss Fortune'un diğer nişancılardan bir tane farklı olduğu yönü var. Belki de saldırı hızı eşyası almayacağınız yegane nişancı olabilir bu. Miss Fortune. Saldırı hızı derken coşkudan bahsediyorum. Bu şampiyonların hemen hemen hepsine, büyücüleri saymıyorum tabi. Belki Kai'Sa olabilir. Bir coşku eşyası almak istiyorsunuz. Gerçi Ezreal, ama Ezreal'da da üçlü kuvvet var. O da coşku eşyası sayılır. Bir coşku eşyası almak istiyorsunuz. M F belki de bunların içerisinde coşku eşyasına en ihtiyaç duymayan şampiyon. İkinci nokta, bir de zırh deşme de oynayabiliyorsunuz bu arada M F'e. Onu da ekleyeyim. Fakat M F'in asıl özelliğine belki Jhin'in dördüncü vuruşu kadar değil ama eli çok ağır M F'in. Çok vuruyor oto atakları. Doğru pozisyon aldığında doğru ultiyle de çok vuruyor. M F'in bütün olayı çok vurmak. Aslında onun da pozisyon olması sadece hareket hızına bağlı. İşte şeyden gelen, W'sun pasifinden gelen e, ekstra hareket hızına bağımlısınız biraz. Fakat M F'in bir koridor aşaması oldukça rahat geçiyor. Çünkü koridor aşaması neredeyse büyücü gibi oynuyor M F. Sürekli gibi yetenek kullanabildiği için. Ve koridor itmeye e, kullanmıyor bu yetenekleri. Direkt kafanıza atıyor. Aynı zamanda koridor da itilmiş oluyor zaten. Ben o yüzden M F'in çok seçileceğini düşünüyorum bu turnuvada. Çok da iş yapacağını da düşünüyorum. Ama burada yani şu devreye girebilir. Çok seçilmemesi konusunda, az iş az seçilmesi konusunda. Bence her türlü çok iş yapacak ama çoktan aza seçilmesini bence belirleyecekse takımların menzil odaklı ve koridor ezmeye odaklı ne kadar odaklandıkları belirleyecek bence bunun durumunu. Senna. Kesin çok seçilir, çok iş yapar. Bunun aksini görmüyorum ben. Yani bu şampiyonda bu pasif olduğu sürece bu şampiyon dengelenemez. E, dengelenemeyeceği için de her zaman çok seçilir. Sivir bence çok az seçilecek. Hatta seçilmeyecek de. Ben hiç iyi görmüyorum Sivir'in durumunu. Yani meta falan da değil Sivir'in durumu. Şampiyonun yetenek seti çok zayıf kalıyor diğerlerine kıyasla. Ben o yüzden çok sorunlu olduğunu düşünüyorum. Tristana.
Bence az seçilecek ama iş yapacak Tristana. Tristana da mesela Lucian gibi bir esnek opsiyonudur aslında takımlar açısından. Ve Lucian'dan bir artısı e, late game'i çok güçlü Tristana'nın. Lucian'dan bir eksisi erken oyunu Lucian kadar kuvvetli değil. Ama ne olursa olsun koridora, tekli koridora da gidebilen bir şampiyon Tristana. Ve bu esnekliği ben takımların bu turnuvada özellikle üst koridorlar üzerinde kullanacağını düşünüyorum. Ben beklediğim şampiyonlardan bir tanesi bu arada turnuvada. O yüzden nişancı pozisyonunda bence az seçilecek ama genel olarak turnuvada ben daha çok seçilmesini bekliyorum. Ve kullanılmasını da ve iş yapmasını da bekliyorum. Twitch bence şu anda en zayıf nişancılardan bir tanesi. Çünkü şampiyonun koridor aşaması yok denecek kadar az. Hiçbir şey yok şampiyonda koridor aşaması için. Hani minyon dalgası itemiyor, kısa menzilli, doğru dürüst takas yapamıyor. Hani koridor aşamasını atlattıktan sonra deseniz orada da eşya, eşyaları pahalı. Pahalı ve eşya dizilimiyle oynuyor. Ha, ultiyi açarsınız, efsane pozisyon bulursunuz, takım savaşını taşır Twitch, taşır evet. Ama oraya nasıl geleceksiniz? Nasıl hayatta kalacaksınız? Orada rakibin soğulu olmadığını nasıl garantisi olabilir? Ben koridor aşamasının inanılmaz zayıf olduğunu düşünüyorum Twitch'in. O yüzden onu buraya koydum. Varus bence seçilecek bu turnuvada ya. Bence seçilecek ve iş de yapacak. Varus zaten bu arada bu tarz genelde Worlds'te bir noktada biri hatırlar. Ondan sonra takır takır oynanır ve iş de yapar. Bir noktada bence Varus'u tekrardan seçmeye başlar. Tabi bu yıl içerisinde özellikle zırh deşme Varus'un aldığı dengelemelerden dolayı normal saldırı hızı Varus da koridor aşaması konusunda nerf yemişti ama saldırı hızı Varus aslında toplamda buff yedi. Atak e, seviye başına aldığı saldırı hızı falan filan da arttı Varus'un. Yani on hit Varus, işte Guinsoo'lu, e, mahvolmuş kralı kılıcı alan falan e, Varus harbiden çok vurabilen bir şampiyon. Evet, mesela o da pozisyon olma konusunda zorlanan şampiyonlardan biridir. Fakat düzenli hasar konusunda o kadar yukarıda ki önüne ne gelirse gelsin kesebilir. Ben o yüzden bu turnuvada iş yapacağını düşünüyorum. Hatta Kai'Sa'nın üstüne koyacağım. Niye Kai'Sa'nın üstüne koydum? Çünkü burası Worlds. Vayne son aldığı güçlendirmeyle beraber aslında biraz daha oynanabilir kıvama geldi bence. Ve güzel de bir güçlendirme aldığını düşünüyorum. Aynı zamanda tekli koridor opsiyonu olarak da e, kullanabiliriz Vayne'i. Fakat bence Vayne'in iş yapması çok çok kolay olmayacak takımlar adına. Bence Jinx'ten falan koridor aşamasında belli oranda daha zayıf olmasına rağmen bir Vayne'in e, eşya dizilimi diğerlerinden daha farklı. E, tamamen saldırı hızına odaklı ve on hit'e odaklı bir eşya dizilimi var ki bu görece biraz daha ucuz. Infinity Edge, ebedi kılıçlı eşya dizilimi, crit eşya dizilimlerine göre. İkinci nokta, Vayne'in aslında koridor aşaması, yani koridor aşaması zayıf bir şampiyon fakat belli başlı çok seçilen şampiyon. Mesela Ezreal'a karşı koridor aşaması iyidir Vayne'in. Çok seçilen şampiyonlardan bir tanesi olmasını bekliyoruz e, Ezreal'ın.
Artı izlemesi çok keyifli bir şampiyon. Oyuncuların da oynamayı da sevdiği de bir şampiyon. Ben ama yani iş yapacak mı? İş yapması çok zor. Çünkü takımlar onun etrafında oynamayı biliyorlar. Ben o yüzden e, az seçilir az iş yapara gönderiyorum onu. Xayah bu yıl bir türlü istediği noktayı yakalayamadı Xayah. Yani bir türlü o tepeye çıkan, o uzun süredir gördüğümüz en iyi nişancılardan biri olan Xayah kategorisinden uzak aslında. Bunda tabii biraz oyuncuların bence Rakan'a tünellemesinin de etkisi var. Ben aslında o kadar da zayıf olduğunu düşünmüyorum Xayah'nın. Ama Rakan'la oynamadığı zaman genelde oyuncular tercih etmiyorlar. Bence o da az seçilecek turnuvada. Bu arada birçok şampiyon az seçilecek dedik zaten aslında. Yani totalde yedi tane şampiyona çok seçilir dedik. Gerçi genelde nişancı metası böyle oluyor. Hani yedi sekiz tane şampiyonun etrafında dönüyor. Fakat turnuvanın içerisinde bu az seçilecek şampiyonlardan bence özellikle üç tanesi çok e, yani çok seçilmeye doğru ilerleyebilir. Bunlardan bir tanesi Aphelios, diğeri Varus, bence diğeri de Kai'Sa. Yani bu üç şampiyon e, bir noktada çok seçilme noktasına gelebilir. Kai'Sa'nın durumu bence diğerlerinden biraz daha zor. Çünkü Kai'Sa'nın diğer ikisine kıyasla çok daha zayıf bir koridor aşaması var. Varus ve e, Aphelios bir nebze direnç gösterebiliyorlar koridorda. Hatta Varus'un güçlü bir koridor aşaması vardı. Nerf'lerle birlikte dengelenebildi. Ama bence Kai'Sa da onların arasına girecek. Ziggs'ten az mı seçilir emin değilim. Bu arada ben Ziggs'in gerçekten e, çok verimli bir alt koridor şampiyonu olduğunu düşünüyorum. Ama oyuncular pek tercih etmiyorlar. Ben baya baya takımlara fayda sağlayacağını düşünüyorum. E, evet listemiz böyle. Worlds iki bin yirmide oynanacağını düşündüğüm e, nişancı şampiyonları hakkındaki öngörülerim bu şekilde. E, sizce hangi şampiyonlar banlanır? Banlamalık kategorisinde. Ashe ve Kalista'nın dışında. Çünkü ben e, Ashe ve Kalista'nın dışında gerçekten banlamalık bir şampiyon görmedim ama sizin sizlerde varsa böyle bir fikir duymak da isterim. Gelmişken de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.